Fışkırma miktarı bize neyi gösteriyordu? Yaptığı basıncı gösteriyordu değil mi? Fışkırma miktarı. Civa seviyemiz burada. Bir parmak yukarıdan bırakacağım. Nerelere düştüğüne, ilk fışkıran nereye düştüğüne dikkat etmeye çalışalım bakalım. Ya da iki parmak yukarıdan bırakayım şöyle. Bakalım nereye düşecek.
Onur huniyi çek.
Şuralara falan geldi. Evet. Çizgi atalım.
Bir de bir ambulans çağır.
Tamam, şimdi civamızı toplayabiliriz. Denkleştiremiyoruz. Ha, tamam, şu an güzel.
Tamam hocam, tamam, o yeter.
Şimdi de suyun aynı yükseklikten ne kadar mesafeye fırlayacağını göreceğiz.
Bakalım nereye. Civa şuraya geldi.
Diğer eski çizgimiz burada. Eski çizgimiz. Bakalım su ne kadar mesafeye fışkıracak. Aynı derinlikte suyun seviyesini de gösterelim. Şu noktayı. Bakalım. Şimdi fışkırma yeri ilk düşen su nereye düşecek? Bakıyoruz. Evet, şuralara bir yere düştü değil mi? Şuralara. Zaten buraya hiç ulaşmadı su. Evet, şöyle çizgiyi atıyorum. Civa da burada. Civa, su. Evet.